Nasıl ki dünyevi şirketler kuruluyor, ortaklıklar kuruluyor, birlikte daha büyük sermayelerle daha büyük işler, daha çok kazançlar elde ediliyor. Manevi işlerde, yani ibadetlerde, Kur'an'a hizmette, imana hizmette ortaklığa da iştiraki amali uhreviye deniyor. Uhrevi amellerde ortaklık. Bu öyle bir sır ki o ortaklığa dahil olan insanlar her biri umumun kazandığı sevabı kazanıyor. Bakın şurada şöyle bir sohbet mesela organize edilmiş. Bunu organize eden birisi var. Bu mekanı hazırlayan birisi var. Çayı demleyip servis eden birisi var. E gelen cemaat var. Bakın herkesin burada belli bir vazifesi var. Bunlardan birisi olmazsa bu sohbet olmaz. Ki inşallah bir ibadettir. Ee, bu noktada sevaptır. Bakın herkes bir ucundan tutuyor. İnşallah Cenab-ı Hakk'ın rızasına mazhar olduysa orada kazanılan sevap herkesin defterine geçiyor. İştiraki amal-i uhreviyenin böyle bir sırrı var. Demek ki bin cihetten gelen günahlara karşı, şimdi dedik ya neden böyle manevi hizmetlerde birlikteliğe ihtiyaç var? Çünkü günahlar çok yerden saldırıyor. Tek başına bir insan o günahlara mukabil ameli işleyemiyor. Buna vakti de yok, ömrü de yetmez zaten. Ama böyle hizmetlerde omuz omuza verip el birliği ile hizmet edildiğinde kazanılan sevap bu sefer binler yerden gelmiş oluyor.